Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. LPS Mia kanalına hoş geldiniz. Bu bizim 4 kanalla birlikte çektiğimiz bir ortak dizi ve ikinci bölümünü ben çekiyorum. Şimdi karakterleri tanıtacağım ki arkadaşlar, yani ben Üzüm, beni zaten bilmeyen LPS Mia'yı izlemesin. Her neyse, bu Mia, yani LPS Aytaş TV'nin kanal minişi. Bu türü aynıydı fakat renkleri benzemiyor ama türü aynı olduğu için bunu seçtim. Bu Cookie, yani LPS Cookie TV'nin kanal minişi ama benzemiyor, ama tek short hair kedi minişim bu. Başka yok. Bu da Buz ama arkadaşlar sonraki haftalarda gelecek videolarda Buz değişecek. Çünkü ben bir peri miniş sipariş ettim. Biliyorsunuz ki LPS Ihlamur TV'nin kanal minişi peri ve adı Buz. Olsun, o gelene kadar bu ayı minişle idare edeceğiz. Umarım bana kızmaz. Her neyse, artık videoya geçelim. Çok şükür ki Buz hastaneden çıktı. Değil mi? Bacağımın iyileşmesine hiç bu kadar sevineceğimi zannetmezdim. Yani nasıl olsa okul yok falan, her neyse. İyi olmana hepimiz çok sevindik Buz. Ben de çok sevindim. Yani çok başarılı geçmişti. Kemiklerim falan yerine oturmuş. Artık istediğim gibi oynayabiliyorum. Buna da çok sevindik. Bir şey soracağım kızlar. Ne? Kızlar, biliyorsunuz biz çok iyi bir arkadaş grubu olduk ya. Evet. Benim evime pijama partisine gelmek ister misiniz? Çok eğleniriz. Olur, ben gelmek isterim. Ben de gelirim. Tabii ki ben de gelirim. Zaten o akşam annemler yok. Bir iş toplantısına gidecekler. İki akşam yoklar. Beraber eğlenebiliriz bir akşam. Hatta bende kalırsınız. Yarın sabah kahvaltı ederiz. Böyle bir yerlere gideriz. Ne dersiniz? Alışveriş merkezlerine falan. Vallahi çok iyi olur. Zaten tatildeyiz. Değil mi? Bence de harika olur. Hadi yapalım. O zaman bu akşam sizi bekliyorum. Güzelce çantanızı hazırlayın. Pijamalarınızı giyin, öyle giyin. Gelin. Her neyse. Ben evi hazırlamaya gidiyorum. Görüşürüz. Üzüm. Efendim Cookie. İstiyorsan ben sana yardım edebilirim. Olur. Ben biraz başlayayım, sen erken gelirsin olmazsa. Siz kızlar kaçta geleceksiniz? Ben 7 gibi gelirim. Ben de 7, 7.30, 8 gibi gelirim. Tamam, ben 6.30 gibi gelirim. Olur kızlar. Ben gideyim eve şimdi, biraz hazırlık yapayım. Görüşürüz Üzüm. Ben de eve gideceğim kızlar. Hoşça kal Cookie. Bye bye Buz. Bye bye Mia.
Aa, ne yapacağım ben şimdi ya? Ya of, yiyecek hiçbir şey yok. Hani var ama yetmez. Alışverişe çıkmalıyım. Bir dakika, kapı nerede? Burada. Ay, ay. Ha, çok yoruldum. Neyse şunları bir yerleştireyim. İkinci paket. Neyse ki sadece iki paket var. Yoksa ben asla dayanamaz. Ve burası çok bomboş ya. Ben burayı hiç süslememişim. Biraz pijama partisi için malzemeler getireyim. Mesela şu koltuk milattan önceden kalma ama yine de rahat. Hı? Buraya güzel oldu bence. Başka ne getirsem? Koltukları da yerleştirelim. Kaç kişiyiz? 4 kişiyiz. Ya ben bu koltukları çok beğenmedim. Daha güzelini bulacağım. Bir de bu koltuk var ya. Hangisini yapsam acaba? Bir şöyle bakayım. Biraz fazla kişiyiz. Koltuğu da şuraya koyayım ya. Çok koltuk oldu sanki. Şuna değiştirelim. İşte bu şekilde daha güzel. Bence çok şirin bir salon oldu. Bir de küçük bir sehpa eklersek tamam. Of, çıka çıka sarı sehpa çıktı. İşte tata. Yok olmadı. Yok böyle çok iyi ya bence. Madem sehpa yok ben de birazcık yastık koyayım. Hı, çok da kötü olmadı ya. Bence güzel, şirin. Cookie birazdan gelir. Bana yardım edecekti. Galiba geldi. Kapıya bakayım. Hoş geldin Cookie. Merhaba Üzüm. Çok harika pijama parti alanı yapmışsın. Nelere yardım edecek bir şey var mı? Şu anlık yok galiba. Ben bayağısını hallettim çünkü. Hani diğer kızların gelmesine daha yarım saat, bir saat falan var. Ne yapalım? Bence biraz yemek falan yapalım. Olur, ben yemek yapmayı çok severim biliyorsun. Tabii ki biliyorum. Hadi gel mutfağa gidelim. İşte Cookie, bizim mutfağımız burası. Birazcık küçük bir yer farkındayım ama gayet şirin yani, ben seviyorum. Bence de çok şirinmiş. Neler yapacağız? Ben vallahi bir sürü şey aldım. Dur onları getireyim. Tamam, ben seni bekliyorum. Üh. Üzüm bunlar ne? Ne bileyim ben. Ne ihtiyacımız olduğunu bilemedim. Her şeyi aldım.
Her neyse. Sen zaten güzel yemek yapabiliyorsun. Bunlardan yaparız bir şeyler. Mesela burada süt var. İçecekler var. Dondurmalar var. Dondurma mı? Ne bileyim ya. Buz dondurma seviyor diye biliyordum. Burada ramen var. Burada çikolata var. Burada çilekler var. Burada sebzeler var. Tamam, anladım. Şimdi bence kurabiye yapalım. Olur. Harika bir kurabiye tarifim var. Cookie. <laughs> Tamam, doğru düzgün gülelim. Şimdi evet, şimdi kurabiye yapacağız. Harika. Ben bir kap getireyim. Şöyle bir kap getirdim. İnşallah bunda olur. Çünkü ben genellikle yemeklerimi bunda yapıyorum. Yoksa lezzet kaynağı bu mu? Yo, bilmiyorum. Olmaya da bilir. Neyse. Şimdi un. Un. Sonra biraz süt. Süt. Yumurta getiriyorum. Üzümle cookie kurabiye yaparlar ve fırına atmaya karar verirler. Sanırım oldu. Evet, tüm malzemeleri koyduk ve yoğurduk. Şimdi bunu topçuklar haline getirelim ve fırına atalım. O işi ben yaparım. Sen biraz salonu düzenle. Kızlar gelinceye kadar hazır olur. Ben de masaya meyve sularını koyayım. Şimdi de kaldıralım. Hadi gidelim. Kızlar salonu düzenler ve diğer arkadaşları da gelir. Ay, hepiniz buradasınız. Çok güzel. Evet, şimdi parti başlasın. Nereye oturmak istersiniz? Önce bence bir film izleyelim. Hangi filmi izleyelim? Korku filmi izleyelim. Haklısın ya. Bence de korku filmi harika. Bilmiyorum ya. Korku filmi mi izlesek? Olur ya, izleyelim. Tamam. Ben buraya geçeceğim. Hepimiz aynı yere sığdık gibi ya. Ben bir tane daha koltuk boşuna getirmişim. Ya da şöyle mi geçsek? O zaman burası çok boş kalıyor. Bence pijama partisi beraber oturalım. Dur. O koltuğu birazcık itelim. Evet, oldu bence. İşte böyle filmi çok daha rahat izleyebiliriz. Kızlar, ben göremiyorum.
Filmi izlerler ama atıştırmalıklar olmadı akıllarına gelir. Aa, atıştırmalıklarımız vardı. Aa evet. Atıştırmalıksız olmaz. Tamam. Buz gelsene beraber getirelim. Olur, geliyorum. Siz burada filme devam edin, biz hemen geliyoruz. Tamam. Tamam. Ya bence ilk olarak bu adam ölecek. Ya bence de ya, bu hiçbir şey beceremiyor. Gel Buz. Hadi biz onlar şeyler izlerken yiyecekleri getirelim. Bizim kurabiyelerimiz vardı. Biz onu yedik ya film izlerken. Ne? Öyle hızlıca bitti mi? Evet, hatırlamıyor musun? Hatta sen çikolatalıyı çok beğendin. Gerçi ben yaptım ama daha doğrusu Cookie ile beraber biz yaptık. Neyse o zaman diğerlerini getirelim. Olur, ben içecek götürüyorum. Sen şu pakettekileri al. Tamam. Ben de şunu alayım. İşte geldik. Afiyet olsun. <laughs> Ben dedim size işte ya, bu kötü çıkmayacak. Evet, haklıydın. Ben dedim size ilk bu olacak diye. Ben de dedim. Al işte. Hepsinin uykusu gelir ve uyumaya karar verirler. Kızlar artık yatsak mı? Evet, geç oldu. Benim uykum var. Neyse ben yatakları getireyim, koltukları getireyim daha doğrusu. Şunları da toplayalım. Öf. Her yere dağıldı. Kızlar şimdi kim kim nerede yatmak istiyor? Bakın alternatifleri söylüyorum. Salıncakta yatabilirsiniz. Bu küçük yatakta yatabilirsiniz. Bu koltukta yatabilirsiniz ya da burada yatabilirsiniz. Bana hiç fark etmez. Bence Mia seçsin ilk. Olur, ben seçeyim. Ben burada yatacağım. Bayağı rahat görünüyor. Ben karar veremedim. Ben sanırım burada yatacağım. Ben burayı istiyorum. Yumuşacık. Bana salıncak kaldı ama olsun, yine de seviyorum. Bir de hamak vardı ama karıştırma. Peki. Herkese iyi geceler. İyi geceler. Saat kaç ya? Üzüm. Ne? Ne oldu Cookie? Bir şey mi var? Gelsene. Ne? O ne? <laughs> Ben rüya mı görüyorum? Yok, ben de gördüm. O pembe şey basbayağı buzun içine girdi. Yok öyle demeyelim, kafasına girdi. Evet. Ya kötü biri ise? Bence hayal görüyoruz. Yok görmüyoruz, ikimiz de gördük. Gel yürü. Bir saniye. Aa! Cookie, Cookie. Cookie neredeyiz biz? Buzun rüyasındayız, bilinç altında. Yüksek ihtimalle. Ha ha ha. Sen buraya gel. İmdat, ne yapıyorsunuz? Buraya gel çabuk. Hayır, yardım edin, çok korkuyorum. Hayır hayır, ona yardım etmeliyiz. Koş. Aa. Allah. Ne oldu? Ne oldu öyle? Ben de bilmiyorum. Ne oldu? Az önce buzun kafasının içinden çıktık. Rüyasına girdik. O küçük velet yaratık nerede? Onu bulmamız lazım. Yoksa... Hayır Mia. Mia'ya doğru gitti. Koş. Geliyorum. Şimdi de Mia'nın kabusundayız. Oo. Ah, ne kadar güzel bir gün. Hey dur, bugün sürpriz sınav var. Ne sürpriz sınavı, ne diyorsun? Çabuk buraya gel. Hayır imdat. Aa, yangın çıkıyor. Aa, yangın çıkıyor. Ne alakasız bir korku. İmdat, yardım edin. Hayır imdat. Çok alakasız bir korku. Ama yine de onu kurtarmayız. Gel buraya. Bak Cookie farklı bir yaratığa dönüşmüş. Yani yaratık farklı forma dönüşmüş. Gel buraya, seni yakalayacağız. Asla beni yakalayamayacaksınız. Buraya gel. Aa, yangın gitmiş. Çok şükür. Ah. Gel buraya küçük yaratık. Aa, aa. Gel buraya. Üzüm koş. Geliyorum. Şimdi köşeye sıkıştı. Evet. <laughs> Bakalım sizin en büyük korkunuz neymiş? Asla bakamayacaksın. Aa, al işte. Sana böyle bir tokat atarım görürsün. Öyle büyümüş sihirmiş falan. Ben de. Yürü. Seni geldiğin yere geri yollayacağım. Zahmet etme. Ben giderim. Hayır. Aa! Bitti. Sanırım kimse böyle biteceğini düşünmüyordu. Her neyse boş ver, yürü. Evet uyuyalım. Gerçi hava açtı gibi. Neyse.
Tamam. Bana bakın, bu iş daha bitmedi. Bu iş burada bitmedi. Çünkü bir daha beni asla bulamazsınız. Her şeye dönüşebilirim. Ama size yemin ediyorum geri döneceğim. O geri döneceğim mi dedi? Boş ver. Ah, çok güzel uyumuşum. Günaydın. Ne günaydın? Allah. Ah kızlar, çok güzel uyumuşum. Bir ara sanki kabus gördüm gibi oldu ama vallahi mükemmel uyumuşum. Aa, siz hiç uyumamış gibisiniz. Gözleriniz falan şişmiş. Yok yok bir şey ya. Evet yok. Biz çok uyuduk ondandır. Ha, anladım. Ben bir elimi yüzümü yıkayacağım. Gel Cookie, biz seninle kahvaltı hazırlayalım. Biz mi? Gel. Bunlar bir iş çeviriyor. Ama bana ne? Cookie, ne yapacağız? Biliyorsun ki yaratık ölmedi. Hala yaşıyor. Evet biliyorum Üzüm ama bir şey olacağını çok zannetmiyorum. Nasıl bir şey olmaz? Arkadaşlarımızın rüyalarına girdi, kabuslar gördürttü. Gerçekten ne yaparsan biliyor musun? Haklısın. Bu işe bir çözüm bulmalıyız. Diğerlerine söyleyecek miyiz? Şu anlık sanmıyorum ama ileride söyleyelim. Ne?